Bir de çok özür dilerim ama şunu, şunu da hatırlamakta fayda var mıdır acaba? Yani on dokuzuncu yüzyılda da Charles Dickens popülerdi. Ve Charles Dickens iyi bir romancıdır. Veya işte senin oynadığın Mozart döneminin popüler müzisyeniydi. Demek ki iyi olan popüler olabilir yani. Dolayısıyla dön bir kendine bak yani hani. Sen mi anlatamadın acaba yani?
Daha kötü haber, Mozart döneminin de popüler adamı değil bu arada.
Nasıl yani?
Değil, o çok işte o fukaralık filan sonradan gelen.
Sonrası ama yani.
E, o hem geçimsizliğinden hem de aslında o kadar çok anlaşılan. Mesela e, şeyi Brendan Fraser'ın e, platformlarda var şimdi bazı, bu son Oscar aldığı
Whale.
Hı hı.
e, Whale, Balina e, işinde e, çok güzel bir tiyatro oyunu zaten, oradan sinemaya uyarlanmış.
Seyretmedim.
Hiç sıkılmadan seyrediyorsun. Çok küçük bir alanda geçen bir e, e, film olduğu halde. Orada Melville'den, yani Moby Dick'in yazarından e, söz, söz ediliyor. Bu spoiler vermeden gideyim.
Hı hı.
E, şimdi Melville, biz nasıl biliyoruz Melville'i ve Moby Dick'i? İşte her evde, kütüphanede, işte üst rafa konulan ama sonradan da hani ulan deprem var falan kafamıza düşmesin diye belki alt rafa, çok kalın bir kitap çünkü. Ondan sonra bir kitap ve kimsenin okumadığı bir kitap ya da herkesin okuduğu ve kimsenin okumadığı, çünkü çok büyüktür falan filan. Ee, e, bin sekiz yüz elli birde e, yazıyor Melville Moby Dick ve bin dokuz yüz yirmiye kadar, yirmili yıllara e, kadar balinalar hakkında e, belgeci, belgesel tadında e, bir roman ve de biraz da macera var üstüne, ama balinalarla ilgili bölümler de çok uzun, çok sıkıcı. Hani herkes oraları ya atlar ya yarıda bırakır kitabı filan. bin dokuz yüz yirmilere geldiğinde e, kitabın arka planı, e, felsefesi anlaşılıyor. Yani insanın kendisiyle mücadelesi, doğayla mücadelesi filan ve aslında o basit serüven e, romanının arkasında adamın e, büyük yazarlığı ortaya çıkıyor. E, affedersin, çoktan öldü gitti adam. Yani ve de hayat da çok zor geçiyor yani e, adam için. Yani belli bir popülerliği var ama hak ettiği popülerlik değil. Fakat bugün bunların galiba, değil mi siz?
Alice de öyle ama mesela. Alice de her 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 yüzyılda yepyeni bir bir şey, yani yepyeniden bakılan, yeniden değerlendirilen falan.
Alice de öyle, bravo. Bir kere daha, bravo. Aynen. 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 Ama mesela bugün siz mesela yazarlar olarak ikiniz de tabii ki hani aynı şeyde değilsiniz, farklı şeyler yapıyorsunuz ama e, yani ne düşünüyorsunuz böyle mesela, böyle bir idealiniz herhalde yok değil mi? Ya da böyle bir romantizminiz yok.
Kesinlikle yok. Bende yok.
Ölsem gitsem de yüzyıllar sonra açsalar kitaplarımı, baksalar, tekrar tekrar bassalar filan.
Kendi adıma yok.
Ya benim ölüp gittikten sonra yani kimin okuduğu beni çok yani enteresan.
Yani ben şu an içinde bulunduğum şeyde
Ben içimden gelen şeyi yazmak istedim aslında. Yazarken keyif aldığım için.
Ha.
Hani nasıl çıkıyorsunuz mesela bir tiyatroda oynuyorsunuz. O, o an özel ve o ana has bir şey ve o anın tatmini benim için de yazarken o anın tatminiydi yani.
Evet.
Tamamen onun için yazdım.
Çok acayip ya.
Hiç yok yani. Öyle bir kendi kesinlikle yani romantizme total olarak karşı ve tamamen gerçekliğe odaklı biri olarak e, söylüyorum.
Öyle bir romantizmi yok.
Her yerde söylüyorum. Yine küçük linçler geliyor ama problem değil. Yani üç, e, iki nesil sonra yokum ben. Hatırlamayacaklar. Beni e, ismini bilen son insan da olmadığı için
Ama zaten yani beş altı nesil sonrasında bir şey bırakabilmek için gerçekten bir matematik ve orkestrasyon ve bir strateji ve yani geleceğe dair bir şey söylüyor olmaya ihtiyaç.
çok başka bir şey olmak lazım.
Orada da işte hakikat gerekiyor ya.
Bunu bir aktöre soralım. Ne düşünüyorsun bu konuda? Yani nam için yaşayan, çünkü öyle roller hele hele böyle bir yakışıklıya çok gelir.
Onu baştan bilemiyorsun bence yani.
Yani nam için yaşayan, şan için ölen, e, kılıç sallayan, e, kendini kurşunların önüne atan, siperlerden fırlayarak koşan e, ya da e, yani senin canlandırdığın ve canland canlandıracağın bütün roller için, yani biz şunun için ölürüz,
Şimdi öyle dedikçe Cüneyt Arkın geliyor hani gözüne ama.
Hani nam dediğin öldükten sonra da hatırlanması.
bunun için ölürüz.
Yani.
Evet evet, yani namım için, itibarım için, ondan sonraki itibar bugün yine çok kullanıyoruz e, e, itibar e, lafını, ama itibar tabii ki bugün artık e, metalaşmış durumda. Ticari bir manevra itibar, yani senin e, itibarın, ticari itibarın, isim itibarın, şuyun buyun, yani sen yaşarkenki hayatını yöneten, hatta sana para kazandıran bir şey itibar. Ama bir de başka bir itibar var, işte çocuklara namuslu bir isim bırakmak. Hemen aklımıza Münir Özkul e, romantizmi geliyor.
Anlatıyoruz.
Ondan sonra eski Türk filmlerinin o saf ve romantik filmlerin e, şey geliyor ve buna buna inanan, bunu yaşam düsturu edinmiş insanlarla beraber yaşıyoruz şu anda da.
Çok şükür.
Ha? Ama buna da çok şükür diyoruz.
Çok şükür. Tabii.
Yani o zaman beyefendinin yazar olarak gerçekçiliği ve o gerçeğin soğukluğu aslında, yani e, aslında bir, değil mi? Garip senin tavrın.
Tabii yani evet bu çoğu insana sert geliyor. Yüklediğimiz anlamlara, aile kavramına
Yani aslında yazmak eylemin bile, senin yazmak eylemin bile romantik bir eylem aslında.
teoride evet ama belki uygulamada bakınca hani söylediklerimde çok da romantik olmadığımı düşünüyorum.
Yani bu gerçekçi e, tavır mesela, ben bunu e, şaka şakayla e, yarı şaka yarı ciddi belirsiz bir şekilde kullanıyorum genelde. Yani bu e, romantizmler, coşmalar, hevesler, hayaller filan, bütün bunlara karşı e, sarkastik ve kırıcı davranmak hoşuma gidiyor. Ama o da aslında neticede romantik bir iş yapmanın sonucu. Çünkü aklı başında olan bir insan bunu yapmaz zaten. Yani bu tip işte sahne işleri, tiyatro işleri filan. Bu salaklıktır yani.
Müptezellik diye düşünüyorum ben aslında.
Evet, e, bravo, evet doğru, o da.
Ne? Ne?
Sanat
Müptezellik.
Bu bir sanat yani sanat da
müptezellik yani.
Bağımlılık işte.
gerçeklikten kaçmak için bir aracımız olduğu için Her dönem için bu sanatın gerçekliğini
Ne münasebet.
Ama bu
Ne münasebet.
anlayabilmek bir yalan. Bunu Picasso'nun da söylediği gibi yani
Aşkım olur mu öyle şey?
hepimiz bir duygunun
Aslında
Gerçekliğin,
sanat,
gerçeklikten, pardon bir dakika, bazı
gerçeklikten kaçmak değil
buyurun,
bazı yani tabii çocuksu bir şekilde e, beğenmediğin, sevmediğin bir gerçeklikten kaçmak, rahatsız olduğun bir dünya, eleştirdiğin bir dünyadan kaçmak ama bu tabii ki oradaki e, senin motivasyonun, duyguların ama aslında yaptığı şey, sanatın yaptığı şey
canım.
gerçektir.
gerçekliğe kafa atmak. Yani dönüp gerçekliği bir kere daha kurgulamak, bir kere daha
Tamam. Okey, yanlış anlaşılmasın.
Teşekkürler.
göstermektir.
Teşekkürler Okan Bayülgen.
Senin yaptığın da bu.
Sanat, evet dediğiniz o konuda yanlış anlamayın, yalandır gibi bir şeyden söylemiyorum.
Yani, yani tabii sanat, edebiyatı ayırıyoruz tabii ama yani.
Sanat gerçekliği anlamamızı sağlayan bir yalandır.
Aşkım anlıyorum.
Mevzu bu.
Mıdır?
Aa, kalbini
Sanatı
O da bir, onda yok değil.
kazandı bence şekerim.
Yani şöyle bir şey var. Gerçeklik dediğin şey olmadığı için, çünkü sen bana baktığında aslında beyin korteksine sekiz saniye öncenin görüntüsü gittiği
geç geliyor.
Daha doğrusu gerçeklik yetersizdir.
için hangi gerçeklikten bakalım gibi bir şey.
Gerçeklik, gerçeklik yetersizdir. Yani gerçeklik aleladedir, gerçeklik acınasıdır, gerçeklik soğuktur, üzücüdür. Bunun mesela çok güzel de bir anekdotu vardır. Charles Bukowski ile ilgili e, daha içki alacak parası yok Bukowski'nin. Ondan sonra bir tane e, amatör, neredeyse amatör e, sinemacı, belgeselci bir genç adam e, işte bunu yani kendi parasıyla, cebinden parasıyla e, çabalayarak e, Bukowski'nin etrafında dolaşıyor ve onun işte onunla onun hayatını çekiyor, röportajlar e, kaydediyor filan falan. O sırada Bukowski de bu e, sinemacıyla olan ilişkisini yazıyor. Ve sinemacı bozuluyor. Diyor ki ya bir kere bu aramızda geçtiğini yazdığını hiçbir şey olmadı. Kadınlarla da bu kadar başarılı değilsin ve beni de böyle <laughs> zırt pırt zırt pırt iki
Hayal gücü.
wishful thinking.
tane aforizmayla şaşırtmış ve ağzımın payını vermiş değilsin. Bunların hepsi yalan anlattığın. Ondan sonra Bukowski de diyor ki sakın hiçbir gerçekliğin kurgunu bozmasına izin verme. Çünkü yani hani bu, bu, yani gerçeklik o yüzden iyi bir şey değil ki. Gerçeklik o berbat şey, yaşadığımız berbat şey. Sonra onu anlatırken, anlatırken yaptığımız kurgu, yani onu bozmak, onu yeterli görmemek anlatırken, çünkü hikaye o kadar güzel değil.
Kurgu. Yorum.
Yani hikaye bir kere sürprizli değil. Sonra da o çıktı bak falan. Şimdi oradan kimse çıkmıyor bir.
Sonu belli, ölüm yani.
Ha yani o berbat bir hikaye. Anlatılacak bir hikaye değil. Onu bir sürü yalanla e, süslemek ve en kötü şey, ben bayılırım bunu yapmaya yani süslemeye bilmem ne. En fenası bunun beraber başına geldiğini, arkadaşının yanında olduğunu unutmak filan, o da böyle yani <laughs> yuh be hani ya
Yeterince iyi anlatırsan arkadaşın da inanır yani.
Bu kadar iyi miydi ya bu?
ya falan yani öyle oluyor.
İyiydi iyiydi. Bu, bu, bu versiyonu daha iyi falan deyip onu da satın alır.
Biz aslında buna inanalım daha
Evet.